Farabi ile Gülümse Hayatı programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dahiliye uzmanlarımızdan Doktor Figen Çetinkaya hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Peki hocam, diyabetin e, tipleri nelerdir? Neden dolayı diyabet olur bir insan?
Diyabette ya insülin azlığı ya da yokluğu ya da mevcut insüline karşı direnç sebeptir. En sık gördüğümüz birçok tipi vardır ama en sık gördüğümüz daha çok ileri yaşta ortaya çıkan tipik diyabet dediğimiz insülinin dokularda direnç olması, yani dokulara insülinin ulaşamamasıyla karakterize tablodur en sık gördüğümüz. Obezite ile birebir çok ilişkilidir. Pankreastan yeterli insülin salınmasına rağmen salgılanan insülin dokuya ulaşamamaktadır ve kan şekerinin yükselmesine sebep olmaktadır.
Peki hocam, diyabet tanısı aldı hasta. Tedavisi nasıl oluyor? Her tedavi aynı mı acaba?
Diyabette hasta eğitimi çok önemlidir. Yani hastanın beslenmesinin anlatılmasından tutun da ayak bakımı, diyabet multisistem bir hastalıktır. Pek çok organı tutar, işte en çok kardiyovasküler sistem tutar, gözü tutar, böbreği tutar. Bunlar hakkında hastanın bilgilendirilmesi, yani bir hastaya genel diyabet eğitimi verilmesi çok önemlidir. Bundan sonra bir diyetisyen yardımıyla beslenmenin düzenlenmesi ve en son medikal tedavinin düzenlenmesiyle e, tedavi planlanmalıdır.
Evet, Figen hocamız diyabetin tanı ve tedavisiyle ilgili çok değerli bilgiler verdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hepinize sağlıklı günler dileriz.